Balkon bahçeciliğinden herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçenlerde bir limon, bir kumkat bitkisi almıştım. Ağacı aldım desem daha doğru. Üzerlerinde limonun 3 tane limonu var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle minnak minnacık. Bunlar büyüyecek işte. Onlardan güzel verimler almayı düşünüyorum. Ama beni şaşırtan bir konu, kumkat geldiği zaman üstünde çiçek yoktu. Bir 5-6 gün, bir hafta oldu geleli işte arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş tomurcuklanmaya ve çiçek açmaya meyletti. Büyük ihtimalle yerini bayağı beğendi. Güzel güzel çiçek açmaya başladı. Yani daha patlamadı çiçekleri ama patlayacak gibi görünüyor. Bugün hemen saksımı değiştirmeye karar verdim. Zaten saksısını falan da almıştım. 20 litrelik saksı. Bir şurada birkaç tane dal var. Büyük ya da gereksiz dallar. Onları aradan çıkartacağım nasip olursa arkadaşlar. Onları çekmeye çalışacağım ama saksı değişimini pek çekemeyeceğim. Çünkü tek elden çekim yapmak biraz zor oluyor. Ama bittikten sonra genel bir çekim yapıp size de göstermeye çalışacağım genel saksı. Saksının içerisinde normal karıştırdığım toprak gibi iki ölçü torf, bir ölçü hayvan gübresi, az bir de solucan gübresi ekleyeceğim arkadaşlar. Ve öyle karışım hazırlamayı düşünüyorum bu kumkat bitkimiz içinde. Bakalım artık inşallah güzel bir ne olacak, bitkimizin çekimlerini yapacağız. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve elinizden geldikçe yorum yapmaya çalışın arkadaşlar. Ki kanalımız büyüsün. Daha geniş çevrelere ulaşsın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.